Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Karşınızda HB marka akülü pulverizatör, yani sırt pompası. Şimdi bu pompayı 2018 yılında almıştım. Kısaca bu pompa hakkında bilgiler vermek istiyorum ve bu pompayı, bu tarz ilaçlama pompası, akülü ilaçlama pompası almak isteyenlere belki faydalı olur diye bu videoyu çekmek istedim. Şimdi 16 litrelik tankı var. 2018 yılında aldım. 2018 yılından bugüne kadar çok güzel, gayet iyi bir şekilde kullanıyorum. Yılda iki defa falan kullanıyorum bu ilaçlama pompasını. Ufak tefek meyve ilaçlamalarında, ufak tefek bizim kümesi falan ilaçlamamız gerekiyor. Orada kullanıyoruz. Şimdi şu an ot ilacı koydum içine. Az önce tırpan yaptım. Şöyle etrafı da göstereyim. Fındık bahçemize burayı ikinci ya da üçüncü kez biçiyoruz. Burası üçüncü kez biçiyoruz. Evimizin önü. Şimdi burada buralara ot ilacı kullanmıyoruz zaten. Biliyorsunuz ot ilacı meselesinde mümkün olduğunca kullanmamayı öneriyorum. Şimdi bu tarlanın sınırları var. O sınırlarda örgü telimiz falan var. Örgü teline çok tırpan motorunu yaklaştırmıyoruz. Örgü telinin olduğu kısımlarda, çalı çırpının olduğu yerlerde ot ilacı attım. Şimdi biraz ot ilacım arttı. Hem bu pompayı tanıtmak istedim hem de şu alanda, burası bizim fındık harmanımız. Fındığı serdiğimiz, kurutma yaptığımız alanımız. Şimdi burayı da 3 defa biçtik. Önümüz bayram. Bayramdan sonra da artık fındık tarlalarını tırpan yapacağım. Yani lafı uzatmadan şöyle anlatayım. Buraya bir ot ilacı atayım dedim, artan ilacımı. Burayla artık biçmeyle uğraşmayayım. Gerçi çok küçük bir yer, yani buraya da biçiver ne olacak diyebilirsiniz haklı olarak. Burayı da bir ot ilacı atacağım şimdi. Şimdi pompaya gelecek olursak 2018 yılında aldık demiştik. Şu pompanın şu noktasından teleskopik bu, uzayabiliyor. Ben mümkün olduğunca uzatıyorum çünkü ayaklarıma ilaç gelmesin ve yüzüme daha az ilaç gelsin, hatta hiç gelmesin diye. Şurada hemen açma kapama düğmesi var. Şöyle şu noktada. Şuradan açıp kapatıyoruz. Şuradan. Şuradan da voltajı açıp kapatıyoruz. Voltajı açmasak da buradan açtığımızda atıyor. Ancak voltajı kapalı tuttuğumuzda tazyik biraz daha az oluyor. Ben onu açmıyorum mümkün olduğunca. Açmadığım zaman yaklaşık 15 dönüm bahçeyi, hatta 15 dönüm tarlayı tek akü, tek şarjla ilaçlıyor. O yüzden bu makineden memnunum. Bana ziraatçımız tavsiye etmişti. Ben onun tavsiyesi üzerine aldım. Hatta şurada işte kullanma talimatlarına uyun gibi şurada şeyler var, uyarılar var. Şurada da şöyle 2018 yılında Çin'den muhtemelen, evet ne diyor?
Bayramoğlu, Hırdavat Ticaret falan ne diyor? İthalatçı diyor. Evet. Yani Çin'den ithal edilmiş. 2018 yılında aldık. Şurada da şarj bilgileri var. Bunlar İngilizce yazıyor. Ben bunun çevirisini yapıp okudum. Şarj noktasında hemen bir takım bilgiler vereyim. Bu makinayı aldığım günden itibaren düzenli şarj ediyorum. 8 saat şarjda bırakıyorum. Fazla ya da az bırakmıyorum. Tabii ki yarım saat, 40 dakika böyle oynamalar olabiliyor. Ancak 8 saatlik şarjını ve doldur boşalt olayına çok dikkat ettim. Hatta en önemli mesele aynı performansla, yani ben öyle tahmin ediyorum. 4 yıldır kullanmamın sebebi şu. Bu makineyi mesela biz Eylül ayında, Ağustos'ta ilaçlama işimiz bittikten sonra kenara kaldırıyoruz. Yaklaşık bir 2 ay sonra falan ben bunu tekrar bir şarj edip boşalt, doldur boşalt yapıyorum. Yani kışın bunu 2 defa falan doldur boşalt yapıyorum ki aküsü uzun ömürlü olsun diye. Çünkü bu aküler kenarda yattığı zaman boşalıyor ve bir daha da bir işe yaramıyor diye biliyorum. Şimdi kısaca da hemen ben bunu bir sırtıma takayım. Kamerayı durdurayım. Şöyle bir iki ilaçlarken de gösterelim. Videomuzu bitirelim. Yani alınıp akülü sırttan akülü pulverizatör düşünüyorsanız, sırt pompası düşünüyorsanız bu HB markasını alıp kullanabilirsiniz. Ben memnunum. O yüzden memnun olduğum bir ürünü de paylaşmak istedim ki birilerinin belki istifadesine olur. Hemen durdurup devam edelim. Evet, az önce kameramızı durdurmuştuk. Şöyle ilacımızı da gösterelim. Şu şekil. Şöyle mümkün olduğunca en ince ayarda şöyle ilaçlamamı yapıyorum. İlaç noktasında farklı farklı markaların ilaçları var. Farklı farklı marka ilaçlar kullanabilirsiniz. Geçen bir izleyicimiz bana tarlanın temiz olduğunu görünce ne kullandın falan diye soru sormuştu. Şimdi ben ziraatçıdan alıyorum. Ancak şöyle yapıyorum onu. Memnun kaldığım bir ilacı devam ediyorum almaya. Şu an Korumanın Korfosat marka ot kurutma ilacını kullanıyorum. Geçen yılda kullanmıştım. Memnun kaldığım için onu bu yılda devam ettiriyorum. Farklı ilaçlar var. Alıp kullanabilirsiniz. Artık o noktada ziraatçınıza güveneceksiniz. Şöyle bu ayarda aşırı hızlı gitmemek, aşırı da yavaş gitmemek kaydıyla böyle ilaçlıyorum. Hatta şöyle pompa sırtımızda görünüyor mu? Şöyle görünmedi. Neyse, biz göründük. Evet. Sırt pompasından anlatacaklarım da böyle.
Yani yine de ben şunu yenileyim. Mümkün olduğunca ot ilacı atmayın derim değerli dostlar. Ot ilacından uzak duralım. Bahsettiğim gibi yapamadığımız, yetişemediğimiz noktalarda yapabilirsiniz. Ancak atmasak çok iyi olacak diye düşünüyorum. Kalın sağlıcakla. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.